Kaçıncı kat? Yok yok, kaymak. Antep'ten geliyor yöresel de ben Antep'i katmadım. Hepsi Birecik'ten kesin. Tamam.
Hep onlar mı bizden alacak?
Biraz da biz gönderelim abi.
Fark etmez abi.
Başlayın, buyurun.
İstediğin gibi abi.
Merhabalar, Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine hoş geldiniz. 1986'dan bu yana künefecilik sektöründeyiz.
O röportajı yapacağız sonra.
Öyle mi?
Ha, siz sadece ürünleri alın.
Sadece ürünleri mi
Şu an
Ha, anladım.
anlatalım?
bunları bir tanıtın bize.
Tamam.
Röportaja.
Gördüğümüz kadarıyla Birecik mutfağı kadar tatlı mutfağı da zengin.
Tabii, evet.
Çeşidiniz çok. Bu konuda neler söylersiniz?
Tatlı sektöründe künefe olarak 1986 yılından bu yana Birecik'te yapmaya başladık. Bizim doğumumuzla birlikte kardeşim ve benim ikiz oluşumuzdan Özikizler Künefe adı altında
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Herkes izliyor. Hepsi gözüküyor.
Bir şey olmaz ya.
Hem bu taraf hem o taraf.
İzlesinler, doğal olsun ya.
Ha.
1986 yılında ben ve ikiz kardeşimin doğduktan sonra babamızın Özikizler adı altında isim verdiği künefe sektörüne Birecik'te girdik. Bu sektöre künefede ilk başta peynirli, bildiğiniz gibi Birecik'in peyniri meşhur. Bu peynirle başlayarak diğer bütün demin saydığımız çeşitleri hayal kurarak müşterilerimizin isteği doğrultusunda Birecik'e özgü, Birecik'e yakışan, Birecik'in namına yakışan bir künefe kültürü geliştirmeye çalıştık. Bu kültürle Gaziantep'te, Antalya'da olmak üzere toplamda Birecik'ten büyüyerek çıktığımız 6 şubemiz bulunmakta.
Hı hı.
Peynirimiz, fıstığımız, tamamıyla hamurumuz hepsi yöresel, doğal.
Hı hı.
Şekerimizde kesinlikle glikoz maddesi kullanmıyoruz. Toz şekerden oluşuyor.
Hı hı.
Yani elimizden geldikçe Birecik'in lokantalarına, kebabına, haşhaşına, patlıcan kebabının yanında bunun da var olduğunu göstermeye çalışıyoruz.
Peki dışarıdan ben Birecik'e künefe yemeye niye geleyim? Ne özelliği var? Yani bunu özel kılan nedir? Künefe ben başka yerde de yiyebilirim.
Tabii. Bilindiği gibi künefe Hatay'da meşhur. Ama burada da 1980'li yıllardan, daha belki de eski yıllardan Araplardan gelen bir Urfa'da oluşan bir kültür var. Dediğim gibi peynirimiz çok farklı. Damak tadımız, kültürümüz, görsel şovumuz, fıstığımız özellikle. Hatay'da da pek fıstık kullanılmaz. Fıstığımız burada yetiştiği için peynirimiz çok özel, köylerden emek vererek, işçilik yapılarak geldiği için çok büyük tat sağlıyor, çok büyük katkı sağlıyor Birecik'e. Bundan dolayı da çok tercih ediliyor Birecik'in künefesi.
Kaç çeşit künefeniz var?
Valla künefe genelde bir çeşittir ama <laughs> biz burada bu künefe çeşitleri 40-45 çeşide çıkardık. Tüm çeşitlerimiz gördüğünüz gibi var. Fıstıkla, peynirle, kaymakla. Özellikle de ağız Birecik'te belirli aylarda bulunan bir mevsimsel bir tattır. Ağızda bulunmaktayız.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Tamam.
Eksik bir şey yok.
Yok, fazla var. <laughs> Keseceğiz. <laughs>